Şimdi size anlatacağım hikaye Soğuk Savaş'ın en büyük sırlarından biri. Tek bir pilotun neredeyse tek başına Üçüncü Dünya Savaşı'nı nasıl başlattığını ve sonra bu olayın elli yıl boyunca nasıl herkesten saklandığını göreceğiz. Hadi bu inanılmaz it dalaşının içine dalalım. Tarih on sekiz Kasım bin dokuz yüz elli iki. Pasifik'in buz gibi suları üzerindesiniz. Telsizden cızırtılı bir ses geliyor ve işte o anons her şeyi değiştiriyor. Düşünsenize bu sesle birlikte gerilimin nasıl bir anda tavan yaptığını. Her şey işte bu çağrıyla başladı. Peki sahnede kimler var? Bir yanda Sovyet sınırına çok yakın bir noktada görev yapan dört Amerikan F dokuz F Panther jeti. Karşılarında ise Vladivostok'tan kalkan Sovyet MiG on beşleri. İki tarafta birbirine doğru son sürat yaklaşıyor ve o an kimse farkında değil ama gökyüzünde yaşanacaklar dünya tarihini kökünden sarsabilirdi. Şimdi bu iki uçağı bir karşılaştıralım. Sovyet MiG on beş o dönemin kralı resmen. Çok daha hızlı, çok daha iyi tırmanıyor ve silahları aman aman. Amerikan Panther ise onun yanında açıkçası biraz hantal kalıyordu. Yani Amerikalılar bu dövüşe daha başlamadan tabiri caizse bir sıfır gerideydi, ciddi bir dezavantajdan bahsediyoruz. İşler zaten yeterince kötü değilmiş gibi tam da en kritik anda Teğmen Royce Williams'ın liderinin uçağında motor arızası çıkıyor ve geri dönmek zorunda kalıyor. Bir anda ne oldu biliyor musunuz? dört uçağa karşı yedi uçak olan denge iki uçağa karşı yediye düştü. Williams ve kanat adamı Dave Rollins koskoca yedi düşman jetiyle baş başa kaldılar.
Ve işte o an tarihin en akıl almaz it dalaşlarından biri başlıyor. MiG'ler avlarının üzerine birer şahin gibi dalarken Williams için sadece hayatta kalma mücadelesi değil, imkansızı başarma savaşı da başlamış oldu.
Saniyeler içinde ortalık cehenneme dönüyor. Tam bir kaos. Mermiler Williams'ın uçağının etrafında vızıldıyor. Gövdeye isabetler alıyor. Ama o ne yapıyor? Paniklemek yerine inanılmaz bir soğukkanlılıkla manevra yapıyor, ateşten sıyrılıyor ve bir MiG'in kuyruğuna takılıp tetiğe basıyor. İşte bu, o umutsuzluğun ortasında çakan ilk kıvılcım. Ve tam o anda işler daha da sarpa sarıyor. Williams'ın kanat adamı vurduğu hasarlı MiG'in peşine takılıp gözden kayboluyor. Bir anda Williams gökyüzünde yapayalnız kalıyor. Durum şimdi ne mi oldu? bire karşı altı. Evet, yanlış duymadınız. Tek bir Panther'e karşı altı tane ölümcül MiG. Artık şanstan bahsetmek pek mümkün değil gibiydi.
Williams o cehennemin ortasında manevra yaparken bir anlığına düşman uçaklarından birine yaklaşıyor ve kanadındaki amblemi görüyor. Ve dona kalıyor. Çünkü o amblem beklediği Kuzey Kore amblemi değil. Hayır, bu Sovyetler Birliği'nin o meşhur çıplak kızıl yıldızı. İşte o an anlıyor ki bu basit bir it dalaşı değil. Bu resmen bir dünya savaşı provası. Bu arada yerde de inanılmaz bir panik var. N S A Sovyet telsiz konuşmalarını dinliyor ve durumu anlıyor. Hemen filoya bir uyarı geçiyorlar. Ateş açmayın, sakın çatışmaya girmeyin. Bu üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatabilir. Ama kokpitten gelen cevap durumun vahametini tek bir cümleyle özetliyor. Üzgünüm ama çoktan çatışmaya girdim.
Artık ok yaydan çıkmıştı. Peki bir altı kalan bu pilot ne yaptı dersiniz? Pes mi etti? Hayır, tam tersine. Adeta bir kahramanlık destanı yazdı. Gözünü karartıp birbiri ardına cüretkar saldırılarla tam üç Sovyet MiG'ini gökyüzünden sildi. Dördüncüsüne de ağır hasar verdi. Evet, tek bir Amerikan pilotu tek başına koca bir Sovyet filosunu darmadağın etti.
Ama bu inanılmaz zaferin bir bedeli vardı, hem de çok ağır bir bedel. Şimdi hikayenin yönünü değiştiriyoruz çünkü asıl mücadele, yani hayatta kalma savaşı Williams için daha yeni başlıyordu.
Ve sonunda şansı yaver gitmedi, MiG'lerden birinden gelen otuz yedi milimetrelik tek bir top mermisi uçağına isabet etti. Ve o tek mermi uçağı adeta bir enkaza çevirdi. Düşünün, hidrolik sistemler iflas etti. Dümen kontrolü yok. Flaplar çalışmıyor. Kanatçıkların yarısı paramparça. Williams'ın altındaki şey artık bir uçak değil, gökyüzünden düşmeyi bekleyen bir metal yığınıydı.
Tam o sırada son bir MiG yaralı Panther'e son darbeyi indirmek için yaklaşıyor. Her şey bitti derken ufukta bir nokta beliriyor. Bu kanat adamı Dave Rollins'tı. Tam zamanında geri döndü, son MiG'i kovalayarak Williams'a o çok değerli saniyeleri kazandırdı. Resmen bir film sahnesi gibi.
İt dalaşı bitmiş olabilir ama asıl kabus şimdi başlıyordu. Williams'ın önünde dev bir soru işareti vardı. Neredeyse hiç kontrolü olmayan, delik deşik olmuş bu uçağı hareket halindeki bu uçak gemisine nasıl indirecekti? Bu imkansızın da ötesinde bir şeydi.
Şimdi hikayenin en gerilimli anına geldik. Bıçak sırtında bir iniş. Hedef U S S Oriskany uçak gemisi. Bu sadece bir pilotluk değil, aynı zamanda bir sinir harbi olacaktı.
Problem şuydu. Williams'ın uçağı o kadar hasarlıydı ki kontrolü kaybetmemek için saatte yüz yetmiş knot'ın, yani yaklaşık üç yüz on beş kilometrenin altına düşemiyordu. Normalde bu hızın neredeyse yarısıyla inilmesi gerekir. Bu hızda hareket eden minicik bir piste inmeye çalışmak resmen delilik.
İşte tam bu sırada geminin kaptanı Shantz inanılmaz bir karar alıyor. Deha anı da diyebiliriz. Madem pilot uçağı gemiye yönlendiremiyor, o zaman biz de gemiyi uçağa yönlendiririz. Evet, koskoca uçak gemisine Williams'ın o anki kontrolsüz rotasına göre dönmesi için emir verdi. Yani pisti pilotun ayağına getirdi.
Ve Williams o enkaza dönmüş uçağı adeta güverteye yapıştırdı, yakalama kancası teli yakaladı ve o inanılmaz iniş gerçekleşti. Sonrasında uçağı incelediklerinde ne gördüler biliyor musunuz? Tam iki yüz altmış üç mermi deliği. Uçağın havada nasıl tek parça kaldığı bile başlı başına bir mucizeydi.
Peki böyle bir kahramanlık destanı neden hiç duyulmadı? Neden bu hikaye on yıllar boyunca kilitli kapılar ardında saklandı? Cevabı basit. Çünkü bu zafer kutlanamayacak kadar tehlikeli bir sırdı.
İki süper gücü savaşın eşiğine getiren bu olayın üstünü örtmek için tek bir yol vardı. Her şeyi inkar etmek. Bu it dalaşı resmi olarak hiç yaşanmadı. Silah kamerası görüntüleri kayboldu, raporlardaki Sovyet kelimesi düşman olarak değiştirildi ve Williams'a ömür boyunca susması için yemin ettirildi.
Ve bu yemin tutuldu. Tam elli yıl boyunca. bin dokuz yüz elli ikide yaşanan bu olay sanki hiç olmamış gibi tarihin tozlu raflarına kaldırıldı. Ta ki iki bin iki yılında Soğuk Savaş bittikten çok sonra kayıtların gizliliği kaldırılana kadar. Yarım asırlık bir sessizlik.
Neyse ki hikayeler sonsuza dek gizli kalmaz. Şimdi bir kahramanın çok gecikmiş de olsa hak ettiği onura kavuşmasına geliyoruz. Gerçekler eninde sonunda gün yüzüne çıktı. Hikaye ortaya çıkınca Williams'a o gün verilen Gümüş Yıldız madalyasının yetersiz olduğu anlaşıldı. Ve tam yetmiş yıl sonra iki bin yirmi ikide bu madalya donanma haçına yükseltildi. Bu, bir askerin alabileceği en yüksek ikinci cesaret nişanıdır. Yani kahramanlığı nihayet en üst düzeyde tescillenmiş oldu.
Ve en inanılmazını biliyor musunuz? Yüzbaşı Royce Williams bugün tam yüz yaşında ve hala aramızda. Gizli bir savaşın yaşayan bir efsanesi. Onun hikayesi bize şunu gösteriyor. Bazen en gelişmiş teknolojiye karşı bile tek bir insanın cesareti, yeteneği ve soğukkanlılığı her şeyi değiştirebilir.